Ne? Ne? Yapılan son araştırmaya göre erkekler kırk beş saniyede bir seksi düşünmektedir. Oha çüş. Ne oluyor be? Artık bunlar da iyice uydurmaya başladı ha.
Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul memeler, memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kaldır.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ozan ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Sandviç hazırlıyorum kendime. Allah Allah.
Tamam türkü söylemeden yap o zaman.
Ne o? Beğenemedin mi?
Beğenemedim.
Allah Allah.
Beğenemedim.
İndim derelerine, bilmem nerelerine, kaytan bıyıklarımı sürsem nerelerine.
Ay iğrençsin. Ozan lütfen.
İndim dere...
Lütfen ama lütfen ama.
Ya ne oluyor kızım? Tersinden mi kalktın sabah sabah?
Hayır.
Keyfim yerinde türkü söylüyorum. Ne var?
Dikkat eder misin? Sözlerine dikkat ediyor musun tü- söylediğin türkülerin?
Ya yok, aklıma gelen türküyü söylüyorum. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni. Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni.
Hakikaten uydurmuşlar ama kırk beş saniye bunlar için bir ömür. Maksimum on saniye.
Bayrağa karşı yatır beni, tırmala beni.
Aa, Ozi bak, abonesi olduğum derginin ilk sayısını getirdiler.
Ne dergisi kız o?
Vallahi hemen de getirdiler, aferin adamlara. Vahşi Doğa.
O neden hiç duymadım öyle?
Ha? Çok güzel resimleri var, çok güzel yazılar var içinde.
Anlıyorum.
Çok güzel.
Peki nereden icap etti bu abonelik?
Evet, çok çok uygundu koşulları. Abone olunca bir tane dergiyi aldığında yarı fiyatına denk geliyordu.
Hı hı.
Güzel fotoğraflar da var, güzel yazılar da var.
Hmm. Öyle Bengal kaplanları nasıl çiftleşir, Akdeniz orkinosları neyle beslenir filan. Sen bunları çok merak ediyorsun değil mi?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Tabii dalga geçiyorum kızım. Senin hiç alakan olmayan konular bunlar. Sen şimdi niye bu dergiye üye olup da boşu boşuna para harcadın?
Şey, makyaj çantası veriyorlardı bir de yanında abone olana. <laughs>
Bunu tahmin etmeliydim. Şimdi anlam kazandı bu abonelik. <laughs>
Ya ama fotoğrafları da gayet güzel. Bilmemek de ayıp değil bu tip şeyleri. Ben artık bu tip şeylere ilgi duyuyorum.
Ver, ver de bakayım, ben bakayım, ben de git makyajını yap.
İlgi duyuyorum.
Hadi git, hadi.
Ne demek o? Ne demek erkek işi bu tip şeylere olsun.
Hadi, hadi git. Ne, ne alakası var ya? Aa.
Orta ceza sahasına ve iki sıfır. Bu kadar yüksek sesle izlemek zorunda mıyız?
Ne?
Kız birazcık şunun sesini diyorum.
Tamam gideriz aşkım, gideriz, merak etme.
Lütfen ama yani. Ama yani.
Ya ne yapıyorsun sevgilim? Seyrediyorum ben onu.
Abi beni seyret, beni seyret. Seyret, beni seyret.
Allah.
Bir konu bir beni seyret. İki çift laf edelim şurada Allah aşkına.
Ya Zeynep saçmalama, her dakika seni seyrediyorum. Güzel gözlüm ya. Şu maçın özetlerine bakıyorum. Bir müsaade et ya.
Ay maç özetleri, maçın kendisi, ardısı, öncesi, sonrası.
Ver.
Yeter, ben böyle çift bir çift olmak istemiyorum. Biz böyle bir çift olmayacağız. Biz sofrada konuşamayan bir çift olmayacağız. Sofraya gelinir, kaç kişiyse herkes oturulur, yemek yenir. O gün içinde herkes ne yaptığını anlatır. Biz o sofradayken konuşamayacak bir çift ol- olmayacağız. Böyle bir çift olmayacağız biz, lütfen.
Lütfen.
E tamam peki hadi sohbet edelim. Hadi buyurun. Hı.
Edelim tamam. Tamam çok güzel. Ne yaptın bugün? Neler yaptın bugün?
Hiç aynen normal bir gündü.
Ha. Ha. Normal olarak neler yaptın? Aç biraz daha.
Şirkete gittim normal olarak.
Evet.
Toplantılarım vardı, onları yaptım normal olarak.
Hmm.
Evraklar var şirketle ilgili, onları toparladım.
Nasıl evraklar bunlar? Evraklar nasıl evraklar?
İşte bildiğin, ev, bildiğin evraklar da. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bu makarna ne biçim be böyle? Kayış gibi.
Her zamanki gibi yaptım.
Ne abi çiğniyorsun dişlerine yapışıyor insanın. Gıcık gıcık böyle ne bu be?
Her zamanki gibi al dente usulü yaptım. Nasıl yaptım?
Aa,
Beğenmezsen yemezsin. Yeme o zaman.
yok canım yeriz de hani ne bileyim. Bir tuhaf yani.
Gözün olmuş. Güzel görünüyor ya her zamanki gibi.
Bu ne lan? Bozuk mu bu yeşillikler?
Hı?
Bir tuhaf bunun tadı salatanın.
Hayır. Güzel bir yeni bir sos denedim. Olmamış mı?
Yeni ne? Ne olmuş canım neyse. Ama boğazımızdan eğri mi gider? Yeriz gider. Ne olacak? Maksat karın doysun. Hı?
Çok sinirsin. Ama niye?
Ama yenmiyor ki bu be.
Ama tamam iki çift laf ederim dedim. Bin tane laf söyledin yemeklerime. Al.
Bir dakika sonrası çok rahat bir atak yapıyor Celtic ve bir kez daha Fortune.
Al izle. Yemeklerime laf ediyorsun. Domuz gibi götürüyorsun. Yemeklerime laf ediyorsun. Anladım ben senin derdini. Bir de yemeklerime laf ediyorsun. Mis gibi yemeklerime. Domuz gibi götürüyorsun.
Ya ne olur seyredeyim.
Her şu şuralarını sil bari.
Ya tamam, tamam. Abi ne olur seyredeyim.
O kadar lezzetten öleceksin ama.
Tamam çok lezzetli şaka yaptım ama ne olur seyretmeme izin versin ne olur.
Lezzetten. Ama öncesi sonrası.
Ne oluyor?